Herkese merhaba. Bugün farklı bir projeyle bir video çekmek istedim. Yapacağım organizasyon için bahçe aydınlatması yapıyorum. İnternette araştırdığım kadarıyla tedarik ettiğim ürünleri yapım aşamasını sizlere göstereceğim. İğneli duy dediğim E27 duyu yapımı kolay olması için yani satın aldım. Şöyle göstereyim. Gayet kaliteli bir ürün. Kapak üzerinden sıkıştırılarak kabloyu delerek iletime geçiyor. Bu şekilde montajı var. Şimdi hemen montaja geçelim. Montaja geçmeden önce kablosunu göstereyim. Yassı kablo denilen 2x2.5'luk kablosu tercih edilmek zorunda. Başka bir kablo uydurmak çok zor. Kabloyu da şu şekilde üzerine geçirildiği vakit işlem tamamlanıyor. Şimdi montaja geçelim. Duyuları birer metre arayla yerleştiriyorum. Yani tercih meselesi, 50 santime koyan da var. Birer metreye koyan da var. Burada maliyet önemli tabi. Duy adeti ampul adetlerine göre tercih edilmek zorunda. Şu anda üzerine koyduğum kabloyu kapağını örterek sıkıştırıyorum biraz. Hemen akabinde vidaları takıyorum. Vidaları diagonal bir şekilde montajlıyorum.
Su geçirmez özelliği var. Contaları ve vida kapaklarını takacağım. Bu şekilde takılıyor. Duy başına 40 watt, 40 watt'a kadar üzerinde yazdığı değer bu. 40 watt yazıyor. Tabi led bir ampül takıldığı zaman bu oranlar çok da önemli olmuyor açıkçası. Ben ince bir işçilik yaparak iğnelerin tam temas etmesi için ters olarak tornavida yardımıyla da şöyle bir tekrar geri itiyorum. Evet. Contası ve kapağı var ekstra olarak. Contasının su geçirme özelliği olduğu için contasını da taktık. İnce bir yağlama işlemi yapıyorum ben. Şöyle contayı buruşturmaması için. Evet. Şimdi ampulümüzü takalım. Evet, fazla sıkmaya gerek yok. Evet. Gayet kaliteli ve uzun ömür kullanabilecek bir proje oluyor. Tabii bu bireysel kullanıcılar için biraz maliyetli oluyor aslına bakarsan. Ben de bireysel kullanacağım. Şimdi deneyelim. Evet. Testimizi de yaptık. Ama iş yerleri için bahçe aydınlatma, kafeterya aydınlatma tercih edilebilir kalitede güzel bir ürün. Bu videoyu sizlere bir fikir vermesi için çektim. İlgilenenler için. Herkese sağlıklı günler diliyorum.